Selam dostlar. Bu haftanın bölümünde yine sizlerle birlikteyiz. Bu haftanın işleri bölümünde neler mi yaptık arkadaşlar? Komple disklerimizi, poryalarımızı, alt takım salıncaklarımızı söktük. Hepsinin rotillerini yeniledik. Yenilenmesi gereken parçaları yeniledik. Komple ön takımda güzel bir işçilik çıkardığımızı düşünüyorum. Bu haftanın işlerinde aksi giden bir işimiz oldu. Fren hortumlarımızı yenileyecektik. E, muadil bir fren hortumu aldık ancak fren hortumumuz kısa geldiği için özel bir fren hortumu yaptıracağız. Aldığımız fren hortumunu takamadık. Bir o aksi işimiz çıktı. Onun haricinde diğer işlerimizi tamamladık. Aracımız daha sonra rota ayarına girecek. Rota ayarına girmeden önce ani bir kararla bu hafta aracımızı kaportaya soktuk arkadaşlar. Bir sonraki bölümde videonun devamında da göreceğiniz gibi kaporta işlemlerine başladık. Umarım hep beraber güzel olur. Renk konusunda da ben maviyi tercih etsem de Instagram anket sonuçlarında gri renk çıktı arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Instagram sayfasında da ankette katılan arkadaşlara. Aracımız orijinal renginde gri renkte olacak arkadaşlar. Bu beni bir yandan sevindiriyor. Bir yandan da değişik bir renki ter- tercih ederdim. Mavi renk çok güzel olurdu diye düşünüyordum ama önemli değil. Olsun. Gri renkte orijinal renginde kalacak arkadaşlar. Renk olarak Instagram sayfamızda gri ve mavi olarak hangi rengi tercih etmemiz gerektiğini sizlere sormuştum. Bunun iki nedeni var. E, aracın daha önceki kaplama yapılmış mavi kaplamadan dolayı aracın ruhsatında mavi yazıyor. Ancak orijinal rengi de gri renkte. T H sıfır kodlu gri renkte. O yüzden sizlere hangi rengi yapacağımı sordum. Yani aracın üzerindeki renk daha önceki renk mavi renkten mi devam edelim, ruhsatla uğraşmayalım ya da e, orijinal gri renk mi yapalım diye e, sizlere bu şekilde sormadım ama e, hangi renk olsun diye gri mi mavi mi olsun diye sizlere sordum. Detay vermedim çünkü kafanızı karıştırmak istemedim. Instagram sayfamızda takip etmeyi unutmayın. Şu aşağıya bırakıyorum. Cefiro Türkiye olarak Instagram sayfamız. Desteklerinizden dolayı teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bugün yapacağımız işlemlerden bir tanesi disklerimizi değiştireceğiz bugün. Komple tertemiz bir disk takayım istedim. Onun haricinde şu gergi kolumuzun burçları var. Bunlar da biraz gidik, belli ediyor kendini. Onları değiştireceğiz. Şu direksiyon körüğümüz var. Direksiyon körüğünü değiştireceğiz. Rot başının durumuna bakarız. Olmadı rot başını da değiştireceğiz. Komple bir genel bir kontrol yapacağım araca. Aracımızın ön balatalarını değiştireceğiz. Körüğü değiştireceğiz. Direksiyon körüğü ve teknorottan da Teknorot'tan da rot başlarımızı aldık. Bugün rot başlarını değiştireceğiz. Evet, balata değişiminde şu alttaki vidayı söküyoruz ve balata piston kısmımızı da şöyle yukarıya alıyoruz ve herhangi bir kaçak var mı onlara bakıyoruz arkadaşlar. Balatalarımızın durumu iyi değil. Değişmesi gerekiyormuş. Neredeyse sıfır diyebilirim. Balatalarımız çok kötü ya. Gitmiş.
Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Burçların durumu aslında iyi ama biraz sertleşmiş gibi, böyle bir açıklık da var. Şurada bir yırtık da var. Şöyle bakabilirsiniz şurada. Daha önceden de değişmiş zaten bu. Biraz da sallanıyordu. Genelde boşluk yapıyor. Şu pimin içerisinde boşluk oluşturuyor. Genelde biz bu burçları değiştirelim. Daha sağlam olsun. Kaliperlerimizi komple sökmemiz lazım. Arka tarafından iki tane boltu var. Onları gevşettik biz. Şimdi kaliperlerimizi komple çıkaracağız. Evet, kaliperimizi söktük arkadaşlar. Fren diski bu şekilde bir, yani bir süre daha giderdi ama gerek yok ya. Veya taşlama da yapılabilirdi. Yeni fren diski takıyoruz. Madem yeniliyoruz, komple yenileyelim dedik arkadaşlar. Bu kaliperimizi temizleyeceğiz. Sonra tekrardan boya yapacağız. Fren hortumumuzu tornaya götüreceğiz. Hortumumuzu yaptıracağız. Komple bir alt takım yenileme işlemi gerçekleştireceğiz. Vallahi bir alt takım sökeceğiz. Olay nerelere geldi. Komple dağıttım her tarafa. Şunun rotilini değiştireceğiz. Yani bir boşluk yok ama yırtılmış, içerisinde de yağ falan da yok. Komple değiştirelim dedik. Daha iyi olsun. Şu rot başımızı şu an çıkartamadım. Üzerinden büyük ihtimalle komple sökeceğim. Poryayı komple sökeceğim. Dışarıda artık onları işlem yaptıracağım. Evet, alt takımı komple söktük arkadaşlar. Vallahi yoruldum ya. iki üç saattir uğraşıyorum. Sol tarafla biraz çok uğraştım. Teker teker sökmeye çalıştım. Baktım olmayacak. Dedim hepsini bir sökeyim sağ tarafın. Sağ tarafın komplesini söktüm. Ee, yarın gideceğiz artık tornacıya. Çünkü rotilleri almamıştım ben. Rotiller aklımda yoktu. Ee, rotilleri de alacağız. Ee, tornacıda komple değiştireceğiz alt takıma. Bütün her şeyi değişmiş olacak. Ee, rot kollarını sonra değiştireceğim. Çünkü e, rot kollarını sökemiyorum. Alt taraftan bayağı bir güç vermek gerekiyor. Rot kolları zaten basit. Onu da bir ara e, gittiğimiz zaman şeye, bir arkadaşın tamirhanesine gittiğimiz zaman rot kollarını da değiştiririz. E, körüklerine takıyorum sadece. Rot kolları değişecek. Şimdi e, hızlıca bir lastikçiye gidiyorum. E, jantlarımıza yeni lastiklerimiz gelmiş. Onları takacağız. Komple alt takımla işimiz bitince ön tarafın jant ve lastiklerini takacağız arkadaşlar. Arka tarafın balatalarını da değiştirdikten sonra arka tarafı da toparlayacağız. Hararet müşürümüzü de söktük arkadaşlar. Bunu da yenileyeceğiz. Birazdan takarım. Onun haricinde şu kablosunu da yenileyeceğim. Kablosunda da kaç tane ek var? İki tane ek var buradan. Bunu tek ek yapıp soketli yapacağım.
Bugün yapacağımız işlemlerden bir tanesi de termik değişimi yapacağız. Gördüğünüz gibi bu termiği söktük. Eski termik ve şu da yeni olan termiğimiz. Sökümü çok basit. Şuradan dört tane somunu var. Şöyle somunları. Bunları söktüğünüz zaman fervane ile birlikte bu termik geliyor. Aracımızın harareti yükselmiyor. Hem hararet müşürünü de değiştireceğiz. Şurada hararet müşürü. Onu da değiştireceğiz. Hem de termiğimizi de değiştireceğiz. Kendi aracımızdan çıkan termiğin şekli bu şekilde. Ve taktığımız yan sanayi termik, şöyle göstereyim. Aşağıdan direksiyon pompasının kayışına değiyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Aldığımız yan sanayi ürün direksiyon kayışına değiyor buradan. Böyle bir problem yaşadık. Şu an görüyorsunuz. Hemen bunu söküp geri iade edeceğiz. Evet, Japon termiğimiz geldi arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi daha ince ve kayışa değmiyor. Şimdi bunun takım işlemini yapacağız. Evet, çıkmayan salıncak kolumuzu da çıkardık arkadaşlar. Şu gördüğünüz şöyle şu rotile bakın, rotilin içinde ne yağ kalmış ne bir şey kalmış. Bunu da yenileyeceğiz. Ufak da bir kıymık vardı. Elime de battı o. Yani sonradan eldiven giydim. Dikkat etmeniz lazım böyle parçalarda. Yarın bunları değiştireceğiz. Bunun buradan segmanı var. Şöyle vurarak e, çıkartıyoruz. Bunu burada çıkartmayacağız tabii ki. Tornacı yerinde çıkartacağız. Rot başımız da temiz ama e, yine de değiştirelim. Körüğünde bir problem yok. Ama yine de rot başımızı değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, bir yandan temizlik işlemimize devam ederken bir yandan da şu sağ tarafın bijon saplamalarının iki tanesini değiştireceğim. Çünkü iki tanesini Honda takmışlar ve dişleri yalama yapmışlar. O yüzden şu yeni almış olduğumuz orijinal olan saplamaları poryamıza takacağız arkadaşlar. Bunlar bir tanesini çıkarttım ama bu kadar kolay çıkacağını hiç tahmin etmiyordum. Daha önceki çıkartmamda bayağı bir uğraşmıştım. Buralarda bayağı bir kirlendi. Şöyle bir tanesini Evet, keser kullanıyoruz. Çekicimi nereye koydum bilmiyorum. O yüzden keser aldım bir tane. Evet, bunu da çıkarttık. Madem söküyoruz, hepsini bir değiştirelim değil mi? Şöyle bakın arkadaşlar, ikisinin diş kalınlıkları farklı. Birisinin bir nokta yirmi beş, birisinde bir buçuk, on iki çarpı bir nokta beş. Bu da on iki çarpı bir nokta yirmi beş. Diş aralıkları farklı olduğu için farklı saplama kullanmışlar. Herhalde orijinalini bulamadıkları için bu saplamalardan kullandılar. Orijinal saplamamız da bu şekilde. Biz orijinalini takacağız arkadaşlar. Evet, saplamalarımızı da yeniledik. Çok güzel oldu bence. En çok güzel işte bu oldu. Ama şöyle bir hata yaptık. Keşke saplamaları takmadan önce şuraları bir zımparalasaydım. Şimdi aklıma geldi. Neyse, önemli değil. Diğerlerini de değiştiririz. Diğerlerini de değiştirirken güzelce bir zımparalarız.
Evet, parçalarımızı hazırladık arkadaşlar. Şimdi takım işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bütün her şeyi yerine oturtturduk. Şimdi sıkma işlemini yapacağız. Önce şu poryamızın amortisör bağlantısı yerine oturtturduk. Ondan sonra alt salıncağı oturtturduk. Salıncaktan sonra şu gergi kolumuzu yerine oturtturduk. Hepsini birden sıkarsak bir yerden elbet sıkışacaktır. O yüzden şu an hepsi gevşek. Şu an sıkılmaya hazır. Daha sonra rot başımızı da takacağız buradan. En son rot ayarına gideceğiz. Şunları taktıktan sonra diskimizi ve e, kaliperimizi takacağız, fren kaliperimizi. Rot başımızı da taktık arkadaşlar. Tabii ki rot ayarına gidecek. E, diskimizi taktık. Şimdi balatalarımızı takma zamanı. Evet, balatalarımızı da taktık arkadaşlar. Diskimizi de yerleştirdik. Şimdi kaliperimizi takmaya, daha sonra fren hortumlarımızı değiştireceğiz. Evet, alt takımımızı toparladık arkadaşlar. Biraz da bir temizlik yapıp ondan sonra lastiğimizi takacağız ama fren. Evet, sol tarafı bitirdik arkadaşlar. Jantımızı taktık. Sağ tarafta aynı şekilde biraz hızlı davrandık. Jantımızı taktık. İşlemleri bitirdik. Biraz da yağmur yağdığı için çok fazla video çekemedim. Hemen işimi bitirip arabayı kapatmamız gerekiyor. Yağmur şiddetini arttırıyor. Evet, aracımız kaporta boyaya giriyor. Stoplarımızı sökeceğiz biraz sonra. Sıfır stoplar, çünkü zarar gelsin istemiyorum stoplara. Valla renk konusunda renk konusunda Instagram'dan anket yaptık. Instagram'da mavi mi gri mi olsun dedik. Ee, mavi tercih edilmedi. Ben ne kadar mavi istesem de gri rengi tercih etti arkadaşlar. Ee, problem yok. Ee, aracımızı gri renge boyatacağız. Güzel bir gri renk seçeceğiz buna. Füme de olabilir, böyle hafif fümeye kaçan aracımız boyanacak arkadaşlar. Komple kaporta boyaya giriyor aracımız. Şöyle ön tarafını da çekeyim.